Ahlatcı Yatırım Menkul Değerler'den herkese günaydın. Küresel piyasalarda ABD-İran hattında Cenevre'de gerçekleşen ikinci görüşmede somut adımların atılmasıyla jeopolitik tansiyon kısmen geriledi. İran Dışişleri Bakanı'nın ABD ile temel ilkeler konusunda anlaşmaya varıldığını açıklaması güvenli liman talebinde sınırlı çözülmeyi beraberinde getirdi. Ons altında 5000 doların, ons gümüşte ise 75 doların altındaki zayıf görünüm sürerken Orta Doğu gelişmelerinden destek bulan Brent petrolde 65 dolar üzerindeki tutunma devam ediyor. Bugün veri takviminde İngiltere TÜFE, ABD sanayi üretimi ve FOMC toplantı tutanakları öne çıkıyor. Yurt içinde Borsa İstanbul'da son yükselişlerin ardından gelen düzeltme hareketlerinde kısa vadeli satış baskısı teknik seviyelerle birlikte önem kazanıyor. Dolar bazlı endekse takip ettiğimiz 329 dolar direncinin aşılamaması sonrası geri çekilen endeks kısa vadede 324 dolar desteğinde tutunma çabasında. Bilanço sezonunda endeks ağırlığı yüksek şirketlerde görülen seans içi tepkiler volatiliteyi arttırırken kısa vadede yön arayışı sürüyor. Yurt içinde önemli bir veri akışı bulunmazken piyasanın odağı 2025 son çeyreğine ait finansal sonuçlarda kalmaya devam edecek. Ahlatcı Yatırım Menkul Değerler olarak tüm yatırımcılarımıza iyi seanslar dileriz.